Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up
Merhaba arkadaşlar. Şimdi talih çekilişi var. Gelmişti bildiğiniz gibi. Şimdi kutunun içerisini göstereceğim sizlere. Sonrasında da açmaya başlayacağım. Buradan istediğim şey, e, beş seviye, pardon altı seviye kutu var. Aksesuar kutusu. Bu aksesuar kutusunun içerisinden namluyu almak istiyorum. Kutumuz bu. Bunun için açmaya başlayacağım. İyi seyirler diliyorum. Tabii bu kutuyu çıkarmaya çalışırken bir demir yumruk gelirse de çok güzel olur. Sevinirim yani. İki tane kıyafet var kutunun içerisinde. Kıyafetler daha önce gelen Tat Perisi kıyafetinin renkli halleri gördüğünüz gibi. Çeşit çeşit iki tane renkli hali var. Bundan üç tane bulduğunuz zaman kostümü sınırsız olarak elde edebiliyorsunuz. Şimdi duyduğum üzere birkaç kişiye on K Fed'de falan çıkmış sanırım. Bakalım bana ne kadar fedde çıkacak? Gerçekten merak konusu. Birazcık şanssızım bu aralar oyun içerisinde. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Lanetlendim mi ne oldu anlamadım. Şimdi ticaret şehrinde açıyorum. Burada da çok insan var. Acaba onların tüm şanssızlığını da mı üstüme çekiyorum anlamadım ki. Şöyle bir ufak yer değişikliği yapacağım. Kendi kampıma geldim şimdi. Birazcık da burada açalım bakalım.
Sonunda çıkartabildik. Ne kadar? Yaklaşık bir on beş K falan feda harcadık herhalde. Buradan namluyu alacağım direkt. İstediğim şey buydu zaten. Geri kalan ödülleri de görüyorsunuz üzerimde olduğu gibi. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Aa, şu haftalığı da bir açalım bakalım. Süper. Şaşırtıyor beni bazen bu oyun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.